Arkadaşlar bugün Roblox'tayız ama ne oynuyoruz? İtalyan yapay Tung Tung Sahur, Krokodilo, Krokodilo çok popüler olan karakterlerin isimlerinden bulmaya çalışacağız.
Zeka.
Challenge'ımız başlasın ve siz de videoyu beğenin. Evet, 3 tane seçeneğimiz var ve bize buradan
Scimpanzini cocosini. Wow wow wow.
sağdaki wow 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 geç bakayım yavrum. Şimdi bakalım.
Lirili larila. Elefante nel deserto che cammina qua e là.
Elefante. Elefante. Aynen fil. Tamam, bu kolaydı.
Elefanta. Elefanta.
Brr, brr, patapim, il mio cappello è pieno di slim. Nel bosco fitto e
En sağ.
Emi abici.
misterioso viveva un essere assai curioso.
Tövbe estağfurullah, bu nasıl bir ayak? Şuna bak abi. 1, 2, 3, 4 ve iyi. Ayakları normalmiş ama vücudu normal değil. En tatlısı da bu değil mi? <laughs>
Buradaki. Ben diyorum buradaki. Evet burada.
Burr, baloni lulilolli. Capibarello cocossini. È molto raro trovare sulle coste di
Kokosini. Arkadaşlar ucundan yakalarsak İngilizce buluyoruz.
Scimpanzini bananini. Wa wa wa.
Şempanzini, bananini, bananini, bananini. Bulduk, tamam. Ay bicim bu ne? İnekle Jüpiter'i birleştirip insan ayağı yapmışlar.
Trulimero trulicina.
<laughs>
Pritiletin in piscina.
Sorayım.
Formaggio sulla trulla lima.
Çocuk bunda öldü kesin bu da.
Bu mu? Tamam bu. İyi, helal olsun. Bu ne abicim ya? Cappuccino Samurayo. <laughs> Uçan kuşo kahve içeno.
Frulli frulla.
<laughs>
Un pinguino nel deserto che fa bla bla bla. Con antenne sopra il dorso prende la TV. E la tazza di caffè gli fa un cenno.
Kafe kafe.
Kafe diyordu, evet bu.
Evet.
Oo çok iyi arkadaşlar. Bayağı iyi gidiyoruz.
Bombombini gusini.
Artık.
Ortadaki arkadaşlar bonbon diyor. Oradan bomba geliyor aklımıza.
Trallallero trallallà. Porco Dio e porco Allah.
Artık.
Bombomini bambamma. <laughs> Hadi.
Blueberrini, octopusini.
Blueberry, Blueberry,
Blup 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 octopus.
Tamam onu seçeceğim de şunun karizmaya bakar mısın?
Blueberry.
Bir güvencinin ulaşabileceği maksimum karizma bu değil mi ya? Harikasın. Bu tamam, çok güzel. Şimdi o tung tung
Tung tung tung tung tung tung tung tung tung sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada
En sevilen.
tung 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 tung.
sahur.
Arkadaşlar tung tung sahur çok meşhur.
En çok sevilen.
Bombardiro crocodilo. Un fottuto alligatore volante che vola e...
Hangisi?
Baba.
Yapabiliyorsunuz mu? Yorumlara yazın bakalım. Evet, hadi bakalım.
Ballerina cappuccina. Mi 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 mi.
Ballerino cappuccino. Evet arkadaşlar, deveyi de buzdolabına.
Aa bak bunlar geçti.
Spioniro golubiro.
Bundan mı geçti? Arkadaşlar ufak bir kopya aldık. Hadi bakalım.
Boneka Ambalabu. Entitas jahat yang banyak meresahkan masyarakat akhir-akhir ini, membuat para ilmuwan berpikir keras.
Hindistan. Hindistan. Hindistan bu ortadaki. <gasps> Çocuk ondan.
Ha, çocuk ondan geçti. Ben bu arkadaşlar hiç böyle gergedanın su aygırının vücudu kaktüs ve ayağına terlik giymiş halini gördünüz mü?
Hipopotam.
<laughs> Çok değişik.
O terliklerden.
<laughs> Hadi bakalım.
Oi oi oi, Bobrito Bandito?
Ay ay ay.
El Bobrito Gangsterito, Banditelli Don Bobrelli, El
Hangisi? Bu.
Bu.
Bu ya, bu cappuccino mapuccino bir şeyler demediğine göre bu.
Bobrini Coco Cossini, la Cocosetto Bobretto.
Bu nedir ya Rabbil alemin. <laughs> Bu bence.
Evet.
Arkadaşlar bu ne ya?
Yok ortadaki.
Bir de buraya tuvalet koymuşlar. Hayır, ayının kafasına balık atmışlar. Geç bakayım.
Ortadaki ha.
Çok iyi kızım. Daha ne? Ya arkadaşlar sıfır hata.
Capu Capu Cappuccino Assassino!
Kesin bu.
Aa, Assassini diyor.
Assassini!
Tamam, çok iyi.
Frigo Camelo Buffo Fardello, nel centro della città, tra macchine e calore, un frigo camelo cammina con amore. Con stivali giganti e passo lento.
Hangisi?
Ortadaki.
Emin misin? Aa, ilk hata.
Yandaki.
Hangisi? Sağdaki mi? Deniyoruz. Oo, deveymiş. Tamam.
La vacca Saturno Saturnita.
Bu.
Saturnita.
Arkadaşlar diğer ikisini ezberledik çünkü yavrum benim. Yakışıklı. En hangisi yakışıklı? Şunun güzelliğine bakar mısın?
Tung tung sahur.
Trippi troppi, troppa trippa. Tre topi trotterelli.
Troppa trippa bu. Diğerlerini biliyoruz zaten. Bakalım.
Il cacto ippopotamo. C'era una volta un cactus gigante con una testa di ippopotamo.
Hipopotam.
<laughs> Çok garip oyun ya.
Ta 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 ta.
Ortadaki.
Sahur.
Bu ne ya?
Ortadaki.
Bu çaydanlık ayaklı. Bu da piyano çalan at.
Sahur sahur dedi. Sahur dedi.
Sahur mu dedi?
Evet.
Ta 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 ta. Sahur.
Aynen. Arkadaşlar Tung Tung Sahur'un çaydanlık hali de varmış.
Ri bri bicus dicus de bicus de dicus.
Ya ortadaki.
Bu nedir? <laughs> Aa, ya bu Roma askeri yapmışlar.
Ortadaki.
Böğürtlenli kafa asker yapmışlar. Çok tatlı. Abicim sen nasıl bir canlısın?
Bu.
Udin din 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 dun, ma din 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 dun.
Bu. Din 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 dun. Din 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 dun.
Madin din din dun, madin din din dun.
Gördüğüm en tatlı maymun.
Ecco cavallo virtuoso, uno show strepitoso.
En çirkin.
Era una volta un cavallo stravagante, testa di equino, corpo brillante.
Bu. Geçmiş olsun, öldük. <laughs> Çok iyi gittik yalnız.
Yandaki, yandaki. Ayaklı olan ortadan geçtik.
Hangisi? Bir dakika, o zaman bu.
Hayır, ondan geçmedik. Bundan geçtik. Hiç mi hatırlamıyorsun?
Aa, bir dakika. Aynen, doğru söylüyorum. Bir dakika, bir dakika. Buradan biz yanlış yaptık.
En yandaki.
Bu değil, şu.
Hayır o. En yandaki.
Emin misin?
Evet.
Harikasın kızım ya. Sen olmasan.
Glorbo, frutto drillo. Nel profondo della palude,
Frutto. Bu. %100 eminim. Çok iyi değil mi? Seni seçmek istiyorum bebeğim.
Çünkü
giraffa celeste, viaggio agreste. Dans la lune tutta
Diyor ki o diyor en...
ortadaki.
dorata, la giraffa saltava, molto incantata.
Baba gördüğümüz inek de orada bak. Gördüğümüz inek.
İnek de burada. Aynen. Arkadaşlar gördüğünüz en yakışıklı güvercin dediğine iddiaya giriyorum.
O değil.
Hazır mısın? Ben bu diyorum. Değilmiş.
Ortadaki.
Ortadaki mi?
Evet.
O zaman ortadakine gidelim bakalım.
Yana git, yana git. Ortaya gidiyor.
Nerede? O hangisiydi demin?
Bu.
Bunu mu seçtik demin?
Evet.
Tamam, şimdi bunu seçtik.
En
Oo, çok geri atmış. Hangisi?
ortadaki.
Bence de ortadaki. Tung Tung Sahur demedi çünkü. Evet, zora geldim.
Orangutini ananasini, puppa
Orangutini ananasini.
Garam mararam raraman mararaman, dan madu dung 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 tak tuntung per.
Bu. Korku müziği verdiğine göre o tipler korkunç.
Ballerina cappuccina? No, no, no.
Bunu tabii ki.
Espresso.
Yes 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 yes. Obo, oyunun sonuna bak. Çok uzak.
Matteo! Matteo!
En.
Matteo!
Sen nasıl bir tatlılıksın oğlum?
<laughs>
Şu güzelliğe bak. Senin o burnunda böyle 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 oynarım ben ya. Tatlım.
Şeye benzemiyor mu? Baba. Babaya benziyor.
<laughs>
Babaya benziyor.
Top toby top top toby top top toby top.
Tap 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 tap.
Bence bu. Hangisi? Aynen dop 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 dop. Bak.
Bom bom bom. Tigrolini watermelini.
Tiger, Tiger dedi. Tiger dedi. Aynen. Ver bakayım, hepsi birbirine benziyor.
Kesin ayağındaki. Ayağındaki.
Ballerino lololo. Ballerino lololo, frappè muscoloso.
Lololo dediğine göre bu. Çünkü cappuccino deseydi o kızdı. Aa, bu ne?
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Doğrusu.
Arkadaşlar üçünün birbirinden farklı olanı doğru olan.
Burada da bu taraf, bu taraf.
Bence de bu taraf. Aa.
Tung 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 tung.
Burası ortası.
Panggil sahur tiga kali.
Elinde süpürge tutmuyor arkadaşlar.
Demir şeyde tut.
Demir de tutmuyor. Bu. Çok güzel.
Bu ya.
Bombardiro crocodilo.
Bu.
Un fottuto.
Bu ağzını açmış.
%100 eminim. Bunlar zor değil ki. Sağdaki.
Scimpanzini bananini. Wow.
Şempanzini banana banana. Hangisi? Şimdi ayva yedik.
Capu capu cappuccino
Ortadaki. Hayır, yan yan.
Ortadaki mi?
assassino.
Evet, iblis bu. Burası.
Assassino.
Ortadaki demedim, en yan dedim.
Orta demedin mi?
Demedim.
Ne dedin o zaman ya?
Burası dedim.
Emin misin bu mu?
Tamam. Çok güzel. Aha al hadi bakalım.
Ballerina
Çok kolay. Bu
Hangisi?
Cappuccina.
taraf.
Ortadaki değil.
Mi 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 mi.
Bu mu?
È la moglie di Cappuccino.
Ha?
Bilemedik.
Ortadaki.
Ortadaki değil, sağdaki. Kızım pembe elbisesi yok onun. Hadi bakalım al.
Bu yan.
Udin din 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 dun, ma din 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 dun.
Ben biliyorum bu. Din dan din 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 dun. Dan din din dun. Hangisi? Aha.
Ortadaki.
Bombombini gusini.
O bu zaten martı.
Evet. Bu leylek galiba.
Bu kaz.
Kaz bu.
Bu da kazın bir değişiği.
Leylek galiba.
Bu. Leylek değil kızım o. Hadi bak. Ben sağdaki.
Frigo Camelo Buffo Fardello, nel centro della
Biliyorum.
Bak bak bak, geriye git, bir şey göstereceğim.
città.
Geriye git.
Nereye?
Geriye git. Bak. Ha bak bak, bu çocuk. Bu genç bak.
Hangisi?
Bak bu çocuk bak.
Tamam geçtim. Heh. Evet buyur efendim.
Dur, olduğun yerde dur.
Durdum.
Bak burası çocuk, burası genç, burası yaşlı.
Kızım bu.
Çocuk.
Neresi çocuk? Aa, birazcık tipleri de değişiyor bunların. Tamam. Finale geldik mi? Oba! Hadi bakalım arkadaşlar, son düzlüğe giriyoruz. Buradan sonra oyunumuzu bitirdiğimi düşünüyorum. Belki bir tur daha vardır ha. Bilebilir misin? Arkadaşlar biz 3 kere mi 4 kere mi ne yandık? Siz kaç kere yanıyorsunuz?
3 kere 4 kere.
Ben 3-4 kere yandığımızı düşün. Bunu abicim bana niye vuruyorsun? Çekil bakayım evladım.
Ya
Arkadaşlar sizler kaç kere yanıyorsunuz? Abi çekilir misin?
git git.
Uuu.
Ha.
Çocuğu itme varmış. Biz o çocuğu ittik mi? Hayır! Aa! Geriden başlatma dedim. İyi, buradan başlattı.
Ma dedim, ma dedim, ma dedim, anne dedim, ma.
Çok güzel. Oh! Oh! Hayır! Ne oldu? Ne oldu? Niye düştük ya? Çocuk Allah aşkına sen de yapar mısın? Sen beni tedirgin ediyorsun arkamdan gelirken. Atla. Oh! Oh! Hayır! <laughs> İtebiliyoruz mu çocuğu? Neyse bitirdik. Aa, bütün karakterleri buraya koymuşlar bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane karakter mi varmış?
100.000 tane. Bak bak, orada korkunç olanları var. Dinletsene onları. Dinletsene korkunç olanları.
Onları dinleyebiliyoruz mu?
Evet bak, arkasında var.
Tripi Tropi.
Arkasında var bak.
Sesi satın al diyor.
5 kere yeniden diyor.
5 kere yeniden oğlum ben niye başladım? Hızlandırsana koçum.
Oha.
Oo, o ne? Luna Park yapmışlar. Tepede ne var?
Luna Park, Luna Park, Luna <laughs>
Tepeye çıkayım bakayım. Bahçede şöyle bir evimiz olsaydı ya. Ağaç ev efsane olurdu ya.
Kimsenin bunu yapmaya ömrü yetmez baba.
Niye yetmesin kızım?
Çok zor.
Bazı şeyler ömre bakmaz. O en tepeye çıktık. Ha neyse. Arkadaşlar İtalyan. Neydi ya?
Yapay zeka karakterlerini seç.
Aynen İtalyan yapan
Yapay
zeka karakterlerini bilmeye çalıştık. Sizler ne kadar biliyorsanız yorumlara yazın ve devam için videoyu beğenin. Neyle kalalım?
Yapay zekalarla.
Sevgiyle. Bence sevgiyle kalsın arkadaşlar. Kendinize yakın, görüşmek üzere.